Arkadaşlar yeniden merhaba. Uzun zamandır oynadığım oyunlardan bir tanesi de Clash of Royale. Clash of Royale'de gördüğünüz gibi on iki bin kupaya sahibim ve kartların çoğu elit ve tamamı açık. Böyle görebilirsiniz. Burada farklı desteler var. Yine birçoğu maksimum. Ama en güzel destemiz bu. Son zamanlarda oyun modlarından en çok tercih edilen ise Royal taktikleri. Royal taktiklerinde ise kartlar ve sistematik bu şekilde oluşturuluyor. Buradaki kartlarımızı görebilirsiniz. Bir savaşı beraber yapalım. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Evet. Böyle farklı etkinlikler var içerisinde. Seçebiliyoruz. Mesela hayatta kalan son birlik yüzde yüz hasar oluşturulmuş. Kartların birbiriyle kombinasyonunu sol tarafta görebiliyoruz. Aslında çok uzun sürmüyor. Güzel de bir mod olmuş. Eminim siz de severek oynuyorsunuzdur. Evet, ilk turu kazandık. Güzel. Bunu bununla kombine edersek güzel olabilir. Ama bu kart hep aklımı çeliyor. Şövalye. Gerçekten güçlü bir kart. Bu arada kartların seviyelerini bu taraftan görebiliyorsunuz üstüne tıkladığında. Satabiliyorsunuz. Düşman tarafında da bu taraftan inceleyip ona göre taktik yapabiliyorsunuz. Bizim savaşımız başladı. Galiba ilk yenilgimizi alacağız bu turda. Oo, okçuya bak sen. Elinden gelenin çok daha fazlasını yaptı. Belli çılgınlıklar yapabiliriz. Mesela bunun gibi. Hatta bunu satıp bunu da yükseltirsek daha çılgınca bir şey yapmış olabiliriz. Fazlasına gerek yok tabi. Evet, üçüncü turumuz başlıyor. Bu suikastçiler güzel oluyor. Direkt arka tarafa atlıyor ve onları gafil avlıyor. <laughs> İşte bu kartın beni cezbetmesinin nedeni. Evet, güzel bir kombinasyon yaptık. İlk ikiye gireriz. Bu arada ilk ikiye girdiğinizde puan kaybetmiyorsunuz. Ekstra puan alıyorsunuz ama üçüncü ve dördüncü olursanız maalesef puan kaybediyorsunuz.
Ha, bu süreleri biraz daha kısaltabilirler aslında. Bu kadar beklemeye gerek yok. Oyun daha hızlı olursa daha güzel olabilir. Yine arkaya bir sıçrama. Ya abi sen ne ara üçüncü seviye yap. Uf. Gördünüz değil mi komboyu? Ya abi çok iyi ya. Evet. O okçu orada tek başına kaldı biliyorum ama boş kalmaması adına şimdilik şöyle bir takviye yapabiliriz. Oo, bir suikastçı daha. Ama işte bunları koruyabilecek bir kartım yok. Az önce bahsettiğim şey işte. O tarafa göre burada taktik yapabiliyorsunuz. Bu tur bizim için biraz zor geçecek gibi. Suikastçılar sağ çıkarsa iyi olur diyecektim ama galiba bizimkiler çıkamayacak mı derken yine güzel bir hamle. Olsun. Çok iyisin. Çok iyisin. Abi bu felaket bir kart ya. Yani altın şövalye gerçekten altın değerinde. Ama işte bu kadar fazla birinci olunca da size ekstradan bir iksir gelmiyor ve zor durumda kalabiliyorsunuz. Adam gerçekten Nirvana yapmış. Hayırlısı olsun hakkımızda, bakalım biraz savunacağız. İksir sorunumuz olduğu için beş kişiyle katılıyoruz ama gerçekten altın şövalye üstüne düşenin çok daha fazlasını yapıyor. Bakalım oradan sağ çıkabilecek mi yine? Hayır, çok kötü düştü. Aa, gerçekten yedi nedir ya? yedi nedir ya? Gerçekten zora soktuk şimdi arkadaşlar. Biraz da şanslı olacaksınız tabii. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Ya da bunu satıp bunu alıp öyle mi yapsak? Gerçi şimdi oynadığımız kişi çok iyi değil. Zaten kaybetti. O yüzden çok da bir önemi yok. Evet, köşeleri atlasınlar. Abi çok iyisin ya. Seni bir üç yapabilsem zaten var ya, oyun bende direkt.
En azından Maximus kaybetseydi ikincilik garantiydi. Neyse. Belki biz alırız Maximus ama Maximus'u da almamız gerçekten zor. Adam yine üç yaptı ya. Bu kartlarla işimiz çok zor gibi. Büyücü koysak yine olmuyor. Bunu deneyelim bakalım. Galiba buraya kadarmış. Galiba Altın Şövalye benim de yapabileceklerim sınırlı diyor bize şu an. Nasıl sen hepsini maksimum yaptın da dörde getirdin seviyelerini, hayret ediyorum ya. Evet arkadaşlar, buraya kadarmış. Az önce de bahsettiğim gibi üçüncü olduğunuzda eksi dokuz alıyorsunuz bu seviyelerde. Olsun yani, biz zaten bayağı bir ilerlemiştik. Videoların devamı gelecek. Kanala abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.